Şu an çocuklarımız sınıflarda yerlerini almıştır. Yalnız sınıflarımızda, okulumuzda öğretmen yoktur. Eğitim bu şekilde nasıl devam edecektir? Çok merak ediyoruz. Her yıl okul dönemi yapılan saçma sapan hareketler, düşünceler, her yıl her okul aynı kaosu yaşar. Öğretmen yok, öğrenci yok, okullar açılıyor, eksikler çok. Eğitim Bakanı bir an önce istifa etsin bence, evine gitsin. Sözünü vermiş olduğu okulları birleştirme kararını ne olursa olsun ben geri adım atmam demek kesinlikle yanlış bir davranıştır. Halk arasında kesinlikle kabul edilemez bir durumdur. Bizim çocuklarımız bir insanın sözüyle bu şekilde olmaması gerekir yani. Bu iş inatla olacak bir durum değildir.
Mustafa Yeşilleme, İncirli Köyü Muhtarı. Ben bu kararı Bakanlar Kurulu'na götürüp onaylattıran Sayın Nazım Çavuşoğlu'nu buradan protesto ediyorum. Ve bu arada bu kararı alırken bu karara onay veren Bakanlar Kurulu'nda bulunan bütün bakanlarımızı da protesto ediyorum. Araştırmadan, soruşturmadan, bizimle tartışmadan bu karara onay veren Bakanlar Kurulu'nu, Mağusa Milletvekili, 13 tane milletvekilini, Mağusa bakanlarını ayrıca protesto ediyorum. Gelsinler, bu okulun durumunu görsünler. Ondan sonra bu aldıkları kararı bir daha gözden geçirsinler diyorum. Evet.
Bu tesisleri gezip görebilirsiniz. Varsa bu bölgede, bu Mesarya'da başka bir okul böyle, o zaman gereğini yapsın. Gelsin Sayın Bakanımız da görsün burada neler olduğunu. Gelin buyurun, görün siz de.
Evet, bugün Beyarmudu Belediyesi'ne bağlı Çayönü Köyü'ndeyiz. Bildiğiniz gibi burada bir eylem var. Tabii ki biz de hiçbir zaman bölgemizdeki yerel kurumların, kuruluşların kaybetmek istemiyoruz. Sayın Bakan'la ben birkaç kez aslında bu konuyu görüştüm. Onlar da eğitim olarak bu sistemin bana ısrarla doğru olduğunu söylediler. Ben yine akşam en son ona ulaştım. Ve bu ulaşmamda da endişelerimi, sıkıntılarını, bölge halkının dilek ve temennilerini ona ilettim. Tekrardan bir konuyu değerlendirelim diye bana söyledi. Bugün yine tekrardan bu konuyu Sayın Bakan'a ben biraz sonra ulaşıp ileteceğim. Gönlümüz bölgemizde yalnızca okullarımız yok, kulüplerimiz var. Onlar bölgemiz için bir değerdir. Bölgemizin geçmişini yansıtan kurumlardır. Halkımızın bu şekilde psikolojik olarak da ve çocuklarımızın bu kadar mesafe kat edip sabahleyin örneğin belki de İncirli'deki bir çocuk sabah 7'de kalkıp yola çıkmak gerekecek. Buraya gelecek, buradan Güvercinliğe gidecek. Bunlar hep çocuklarımız için bir eziyet, bir külfet diye düşünüyorum. Ben biraz sonra Sayın Bakan'a ulaşmaya çalışacağım. Belki Sayın Muhtarlarımla ve Okul Aile Birliği Başkanı'na da belki bir ziyaretini yapıp bu kararından vazgeçmesi için tekrardan bir girişimde bulunacağız.
Merhaba, ben Avukat Şefik Aşçıoğulları adına buradayım. Biz söz konusu davanın hukuka aykırı olduğunu düşünmekteyiz. Bu alınan karar bu çocukların eğitim öğretim hakkını olumsuz yönde etkilemektedir. Keza okula da bakarsanız zaten okul kendi kendini geliştirmiş, iyi eğitim veren bir okuldur. Biz bununla ilgili yasal sürecimizi başlattık, davamızı açtık. Velilerimizin, okulumuzun yanındayız. Gereken bütün hukuksal savaşımızda vereceğimizi söylemek istiyorum. Bu insanlar görüyorsunuz burada çocuklar sınıfa alındı fakat çocuklar dışarıda durulmasın diye alındı. Şu an herhangi bir öğretmen yoktur. Büyük ihtimalle bugün eğitim de olmayacak. Ama bu çocuklar giyindi, özendi, aileleri çocuklar bir şey öğrensin diye bugün çocukları okula yolladı sonuçta. Fakat sınıflar kilitliydi. Bu çocuklar dışarıda bekletildi. Daha sonra biz bu şekilde veliler eyleme kalkınca sınıflar açıldı. Ama şu bilinsin ki şu an bu çocuklar burada geçicidir. Yani bugün eğitim öğretim olmayacağını düşünüyoruz. Ama biz bu hukuk savaşının sonuna kadar arkasındayız. Teşekkür ederim.
İsmim Cemaliye Tuver. Boğaziçi Lapatoz'dan gelin olarak geldim. 27 senedir bu köydeyim. Çocuğumu da burada okuttum. Şu anda veteriner bu okulda ne doktorlar, ne veterinerler, ne öğretmenler çıktı. Gördüğünüz gibi de süper bir okul. Devletin hiçbir katkısı da olmadı. Ben de senelerle okul aile birliğinde işledim. Velilerimizden gelen yardımla süper bir okul yaptık.
Bu bölgelerde hiç böyle bir okul yoktur. Başımıza geleceği de söyleyeyim. Boğaziçi'nden geldim. Geçmiş zamanlarda Boğaziçi İlkokulu da aynı şeyi yaşadı. Bir iki sene küçükler okulda kalacak dediler, ana sınıflar. Sonra okulumuz tamamen kapandı. Bakana sorarım ben şimdicik. Boğaziçi okulu var mıdır? Boğaziçi Lapatoz İlkokulu diye bir okul var mıdır? Ve şu anda yapılmak istenen de budur. Bir iki sene burada küçükler kalacak. Sonra da bu okul tamamen kapanacak. İkincisi, şimdi burada velilerin veyahut Kıbrıs'ın duymadığı bir şey söyleyeyim. Çiftçiler Birliği Kadın Kolu diye bir kadın kuruldu. Bakanlarımızın haberi vardır. Bir üyesi de benim. Hedefimiz neydi? Şimdi devlette iş imkanı yok. Kadınlarımız bizler köy köy gezip velileri uyarmalıdır. Kadınlara diyecektik ki işte iş imkanınız varsa köy hayatında evlatlarınızı oraya yönlendirin. Devlette kesinlikle iş yok. Hedefimiz buydu. Biz de bunu yaptık. Ne oldu? Ben de kendi oğlumu, sinirden titrerim kusura bakmayın. Kendi oğlumu veteriner yaptım. İşini kurdum ve devletten hiçbir imkan, hiçbir şey beklemedim, yerleştirdim. Sorarım, hangi gelin gelecek buraya otursun, evini yerini yaptık. Ne oldu? Hangi gelin gelecek ileride okulu olmayan okula? Buyursun, gelsin yerini.
Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası olarak önce Güvercinlik'teki Okul Aile Birliği'nin düzenlemiş olduğu eyleme destek belirttik. Bugün de bu Çayönü İncirli İlkokulu'nun Okul Aile Birliği'nin ve gözlemlediğim kadarıyla köyün hemen hemen hepsi buradadır. Çayönü olsun, İncirli olsun. Düzenlemiş olduğu eyleme destek belirtiyoruz. Eğitim Bakanlığı son zamanlarda oturduğu odadan, merkezden kararlar alıyor ve bu aldığı kararlar yereldeki vatandaşlarımızı rahatsız ediyor. Bu karar da ben yaparım olur mantığıdır. Demokratik ilkeler bize öğretilmiştir ki eğitim faaliyetleriyle ilgili, öğretim faaliyetleriyle ilgili, okulların geleceğiyle ilgili kararlar alırken eğitim paydaşlarıyla görüşme, istişarede bulunma zorunluluğu getirilmiştir. Ben yaparım olur demekle buradaki çocukları Otobüse koyup güvercinliğe göndermek, ben yaparım olur demekle velileri kaygılandırmak, endişelendirmek, okulun nüfusu düştü veya eğitim öğretim faaliyetlerin verimliliğiyle ilgili iddiada bulunmak doğru bir yaklaşım değildir. Eğer bir iddianız varsa ortaya gerekçe koyarsınız, bilimsel kanıt sunarsınız ve okullar birleştiğinde eğitim öğretim faaliyetlerin verimliliğinin artacağını ispatlarsınız. Bugün 94 yılında bu köy ve İncirli de dahil olmak üzere 85 tane okulumuz birleştirilip merkezileştirilmiştir. Daha iyi mi oldu? Son 20 yılda yapılan bu girişimler daha iyi mi oldu? Eğitimin niteliği, okulların kapasitesi arttı mı? Bu soruyu Eğitim Bakanlığı kendisine sorup ondan sonra okulların birleştirilip birleştirilmesiyle ilgili bu köye gelip hesap vermek zorundadır. Eğer bir karar aldıysanız bundan muhtarın da haberi olacak, belediye başkanının da haberi olacak, okul aile birliğinin de, öğretmenin de, köylünün de. Bu köye gelip dertlerini anlatmaları gerekiyor. Düşünmedikleri ve öngörmedikleri bazı durumlar var eğitim açısından. 4 yaşındaki İncirli'deki bir çocuğu otobüse koyup Çayönü'ye ve daha sonra Güvercinli'ye götürüp günde 35 kilometre yol yapmaması hangi eğitimin mantığına sığar, ben merak ediyorum. Böyle bir zorunluluğumuz olmamasına rağmen ne dağ başındayız ne 1963-74 arasında toplumsal çatışmaların olduğu dönemde baskı altındayız. 21. yüzyılda teknolojik imkanların en önde gittiği bir dönemde ki bu okul altyapısı itibariyle bölgedeki birçok okuldan, Mağusa merkezdeki o büyük dediğimiz, nüfus olarak büyük dediğimiz birçok okuldan çok daha iyi bir yapıya sahiptir. Eğitimin verimliliğiyle ilgili gerekçe koydular ve 29 Ağustos günü Bakanlar Kurulu kararıyla bir genelge yayınladılar. Birleştirilince eğitimin verimliliği ve öğretimin verimliliği artacakmış. Bu köy tek şubeli sınıf olana kadar birleştirilmiş sınıflarda eğitim vermiş bir okuldur. Ve bu köyden mühendisler çıktı, doktorlar çıktı. Güvercinlikten de, İncirli'den de, Çayönü'nden de sendikamızın üyeleri var, öğretmen üyeleri var ve bilfiil bazıları bu okullarda hala daha görev yapmaktadırlar.
Ve bu çağda okulları birleştirecek, okulların verimliliğini artacağını iddia etmek, nüfuslarının azaldığını iddia etmek tamamen saçmadır. Pile 28 öğrenci, Beyarmudu 36 öğrenci, Türkmenköy'de de 60 civarı öğrenci var. Bu okullarda da nüfuslar azaldı. Bunları da mı birleştireceğiz? Bunları da mı kapatacağız? Size söyleyeyim mi ne oldu? Birleştirilmeden ne eğitimin verimliliği arttı ne de okulun nüfusu artacak. Birleştirmeden her iki okuldan da Eğitim Bakanlığı 10 tane öğretmen tasarruf ederek bunu taşımacılığa verecek. Öğretmenden tasarruf edeceğiz, okulları birleştireceğiz. Okullar arasında öğretmenler branşlar için gidip gelecek ve biz bu yaptığımız tasarrufla sadece otobüsleri finanse edeceğiz. Eğitim Bakanlığı'na buradan tekrar çağrımızdır. Köylü buradadır, okul aile birliği buradadır, öğretmenler buradadır. Eğer bir karar alıyorsan arkasında dur. Lefkoşa'daki odandan çık, bu köye gel ve gerekçelerini ortaya koy. Birlikte tartışalım, birlikte doğru bir yer bulalım. Ben bu eylemi düzenleyen herkese tekrardan teşekkür ederim. Bu köylü okuluna nasıl sahip çıkacağını diğer okullara da göstermiştir. Biraz önce bir arkadaşımız söyledi. Maalesef bugün Boğaziçi'nde okul yoktur arkadaşlar. Okul köyün sosyal alanıdır. Okul bir sıkıntı duyduğunuzda başvuracağınız bir öğretmenin olduğu bir yerdir. Eğer okulunuz olmazsa ve okulunuzun kolu kanadı kesilerek zaman içinde kapatılmasına müsaade ederseniz bu güzide bina elinizden çıkacak ve köyünüzde sosyal bir kurum kalmayacaktır. Ben tekrardan eylemi organize edenlere teşekkür ederim. Sendika olarak doğruları söylemeye ve sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Okulumuzu isteriz, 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 okulumuzu isteriz.